Evet, hepinize merhabalar sevgili gençler. MK Tasarım Akademi'den hepinize merhabalar. Kırılma videosuyla devam edelim. Kırılmayı bitirmiş oluruz hem de. Yani yapabildiğimiz kadar bakalım duruma göre. Optikte kırılmadan devam edeceğiz. İkinci videosu kırılmaların. Nasılsınız? İyi misiniz? Sesim biraz gördüğünüz diyeyim, duyduğunuz üzere birazcık şey var. Hastalıktan kaynaklı. Düzelmesini bekledim ama daha sonra dedim ki yine videomuzu çekelim dedim. Işın bu şekilde geliyor. Işın bu şekilde geldi. Gelme açıları falan bu şekilde çizilmiş. Bakalım şöyle. Normalde böyle gitmesi gereken böyle olmuş. I ışını, gelen I ışını X ortamı, Y ortamı ve Z ortamı. Diyor ki ortamın kırıcılık indislerini sıralayın diyor yine, tamam mı? Sorumuz bu şekilde. Baktığımız zaman X ortamından Y ortamına geçerken herhangi bir kırılma olmadığı için, buna 1 diyorsam buna ne diyeceğim? 1 diyeceğim. Güzel. Normal şartlarla yoluna devam etse bu şekilde devam edecek. Ama ne yapmış? Normale yaklaşmış değil mi? Bak yüzeyin normali şurası 90 derece. Yüzeyin normali çizik 90 derece. Normale yaklaştığı için ne olacaktır? Azdan çoğa gelecektir. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelirse ne yapıyordu? Normale yaklaşıyordu. Azdan çoğa gelirse normale yaklaş. Dolayısıyla oraya da ne dedim? 1, 2 dedim yani. Z'ye 2 dedim. Bu durumda Nx eşittir Ny olur. Değil mi? Nz daha büyük olur sevgili gençler. Yani gerçekten sesim kötü ama bekletmek istemedim. Çünkü çekecek çok video var. Bir de yorumlarda istekler de oluyor biliyorsunuz. Sizlere teşekkür ediyoruz tekrar tekrar ve derslere, videolara devam ediyoruz. Bir aksilik olmazsa. N1, N2, N3, tamam mı? Bu şekilde vermiş. Işın bu şekilde devam ediyor. Hiçbir kırılmaya uğramadığına göre. Hiçbir kırılmaya uğramadığına göre. Değil mi? Kırılma yok. N2 ile N3 arasında hani sıralan derse mesela N1, N2, N3 sırala. N1, N2, N3 sırala derse. Abi bak dikkat edeceğin nokta şurası. Şuraya bak dikkat et. Burada kırılma olmamış. Değil mi? Açılı açılı bir şeyler var aslında ama kırılma olmadığına göre sen ne dersin? Kesinlikle kesinlikle N2 eşittir N3 dersin. Ama bak önemli bir nokta. Işın N1'den N2'ye geçerken dik geldiği için N1 ve N2 arasında N1 ve N2 arasında bir şey söyleyemezsin. N1 ile N2 arasında bir şey söylenemez. Çünkü dik gelmiş yani. Delmiş geçmiş. Tamam mı? Büyük de olabilir, küçük de olabilir. Bir şey söylenemez diyelim.
Anlaşıyor muyuz? Durumlar böyle. Peki mesela şöyle. Bir önceki videoda benzerlerini çözdük ama birazcık daha örnek çözmek istedim açıkçası. İyice pekişsin dedim. Ve bir an önce artık şu optiğinde bitmesi gerektiğini düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse. Durumlar böyle. Evet. Şöyle. Alfa ise alfa. X ortamı, X ortamı, Y ortamı, X ortamı. Bu da Z ortamı. Tamam. Diyor ki yani gene sıralama yapacağız. NX, NY, NZ. Ortamların kırıcılık indisleri arasında sıralayacağız. Sıralama yapacağız. Şimdi ne yapacağız? X'ten Y'ye geçerken normalde bu şekilde gitmesi gerekirse ne yapmış? Normalden bayağı bir uzaklaşmış. O zaman ben buraya 3 dersem buraya ne diyeyim mesela 2 diyeyim. Çoktan aza gelirse ne yapacak? Normalden uzaklaşacak. Bayağı uzaklaşmış. Hatta yüzeyi yalayıp geçmiş. X ortamına 3 dersem yine buraya da 3 diyeceğim. Sağ tarafta da 3 diyeceğim. Peki burada bayağı bayağı bir uzaklaşmış. Bak dikkat edersen bayağı bayağı bir uzaklaşmış. Dolayısıyla buradaki fark daha fazla. Onun için Z ortamına 1 dedim. Buradan yola çıkarak ne diyoruz? Nx eşit Nx büyüktür, Ny büyüktür, Nz diyoruz. Çoktan aza gelirse ne yapıyordu sevgili gençler? Normalden uzaklaşıyordu. Uzaklaşır. Tamam mıyız? Geçelim bir sonraki soruya. Bir sonraki sorumuz şu şekilde. Evet. Yüzeyin normali her zaman yüzeye dikti. Evet, güzel. Işın geldi. Belli bir açıyla gelmiş. Bakın burada alfa yazıyorum ya. Alfa gelme açısı değil bak. Gelme açısı normalle yapılan açıdır. Tamam mı? Alfaya biz gelme açısı diyemeyiz. Burada da onu tekrar etmiş olayım. Kırıcılık indisleri N1 ve N2 olan ortamlara gönderilen tek renkli I ışının izlediği yol şekilde gösterilmiştir diyor. Hangileri doğrudur diyor. 1. N1 büyüktür N2'dir diyor. Doğru mu yanlış mı? Beraber hızlıca gidelim. Nedir abi? Normal şartlarda kırılmadan yoluna devam edecekti ama normalden bayağı bir uzaklaştığı için ne diyeceksin? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelmiştir diyeceksin. Dolayısıyla N1 büyüktür N2'dir. Doğru bir yaklaşım. İkinci öncülde diyor ki N1 arttırılırsa N1 arttırılırsa şöyle okla göstereyim. İkinci önce diyor ki N1 arttır, ikinci ortama geçer ışın. Işın ikinci ortama geçer.
Ne düşünüyorsunuz? N1'i arttırırsam ışın ikinci ortama geçer mi? Hayır, geçmez abi. Neden geçmez? Çünkü ikisi arasındaki fark ne yapmış olacak? Artmış olacak. Çoktan aza gelirken ne yapıyor? Normalden uzaklaştı ya. Sen bunu 4 yaparsan ne olur? İyice uzaklaşacak. Bu sefer tam yansıma olacak. Tamam mı? Zaten ışın uzaklaşmış. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken ışın uzaklaşıyor. Normalden uzaklaşıyor. O zaman ne olur? Burayı mesela arttırırsan 4 yaparsan tam yansıma olacaktır diyorum sevgili gençler. Yani yanlış. Tamam. Üçüncü öncül diyorsa diyor ki alfa açısı arttırılırsa diyor. 3 diyor alfa arttırılırsa N2 ortamına geçer. Tamam mı? Alfayı arttırmak ne demek? Yani ışını daha dik bir şekilde değil mi? Getir. Mesela abartalım bunu. Alfayı bayağı bir arttırıp dik gelsin. Dik gelse zaten direkt karşıya geçecektir ışın. Dolayısıyla bu öncülümüz sevgili gençler ne olacaktır? Doğru olacaktır diyorum. Geliyorum 1 ve 3 diyorum. Evet, özlemişim gerçekten. Video çekmeyi özlemişim. Bir yandan da iyi oldu. Değişik bir durum oldu. Bunu size söyleyeyim. Hani bu proje gerçekten biraz beni ilgimi çekti açık konuşmak gerekirse. Bir yandan kahvemi içiyorum, kusura bakmayın. Farklı bir bağ oluştuğunu düşünüyorum. Bu da beni mutlu ediyor. İnşallah daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Takipçi sayımız artıyor. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Takipçi, takip sağlayan, bizleri seven. Mutlaka unutmayın. Sevgi karşılıklıdır. Bunu asla unutmayın. Değerli arkadaşlar diyorum. Mesela NX, NY. Tek renkli I ışının saydam X ortamından Y ortamına geçerken izlediği yol şekildeki gibidir diyor. X ortamı, Y ortamı. NX, NY dedik. Işının Y ortamına geçebilmesini istiyorum. Işının yazayım. Işının Y ortamına geçebilmesi için. Evet. Işının Y ortamına geçebilmesi hangileri yapılmalı? Sırayla gidelim. 1 diyelim. X ortamının kırıcılık indisi arttırılmalı. Şimdi bak düşünelim. Nereden nereye geliyor? Bir önceki soruya benzer bir soru değil mi? Işın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geliyor. Güzel. Sen daha önce de bir önceki soruları çözmüştük ya. Eğer ki X ortamının kırıcılık indisini arttırırsan, bak buradaki gibi oldu. Buradakine benzedi. X ortamının kırıcılık indisini arttırırsan, bunu ne yaparsan 4 yaparsan mesela, bu sefer ne olacaktır? Tam yansıma olacaktır değil mi? Aradaki fark arttığı zaman tam yansıma olacak. Neden? Çünkü normalden uzaklaşmış ya, daha fazla uzaklaşacak. Daha fazla uzaklaşması demek tam yansıma yapması demek.
Dolayısıyla birinci öncülümüz ne yaptı? Olmadı. Elimizde kaldı. Birinci öncül yalancı çıktı. Geldik ikinci öncüle. Y ortamının kırıcılık indisi arttırılmalı diyor. NY arttırılmalı. Evet, Y ortamının kırıcılık indisi artarsa ortamlar arasındaki fark azalacaktır. Dolayısıyla ışın ne yapacaktır? Çoktan aza gelecek muhabbeti yapacağız. Normalden uzaklaşacaktır. Olur. Alfa açısı diğer bir şeyde. Şunu göstermek istedim aslında bir önceki öncülü. Şöyle hızlıca geçmeyi dedim. Ne yaptım? Mesela 2 yaptın ya. Çoktan aza gelecek. Normalden uzaklaşacak. Yani böyle kırılarak yoluna devam edecek. Tamam. Üçüncü öncül ne diyor? Üçüncü öncülde alfa açısı küçültülmeli diyor. Düşündüğümüz zaman alfa açısı küçültülürse neredeyse dik yapayım şöyle. Karşı tarafa geçecektir. Bu da olacaktır sevgili gençler. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır diyoruz. Ve yeni sorumuza geçiyoruz. Birkaç arkadaş ulaştı şeyden, yorumlardan. Siz de diyor Instagram'dan da ulaşmak istiyoruz diyor. Instagram adresimiz de aynı şekilde. Bilginiz olsun yani sizin de, tamam mı? Oradan da ulaşabilirsiniz. MK Tasarım Akademi şeklinde bir Instagram profili oluşturduk. Oradan da ulaşabilirsiniz. Yorumlarda buluşabiliriz tabii ki her zamanki gibi. Sloganımız ne? İki tane sloganımız var. Bir tanesi bilen yapar, bilmeyen bakar. Yeni sloganlar. İkincisine yorumlarda buluşalım. X ortamı, Y ortamı, güzel. X ortamı, Y ortamı. Işın geldi. Bu şekilde. Şunu birazcık daha güzel çizeceğim. Şöyle. Şöyle birazcık daha güzel çizeceğim. Evet. Şöyle. YouTube'da arkadaşlar biz de mesela farklı şeyleri takip ediyoruz. Orada da güzel içerikler üretenler var. Farklı içerikler takip ediyoruz. Yani ekmeğinin peşinde olan insanlar var. Mesela konsol oyun diye bir şey dikkatimi çekti açıkçası. Konsol oyun. Pek tabii farklı şeylerden bahsetmemiz şu an pek istenmiyor ama olsun, yine de söylemek istedik. Konsol oyun dikkatimi çekti. O da çok uğraşıyor, emek veriyor. Evet, Z ortamı. Tek renkli I ışının X, Y, Z saydam ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir diyor. Buna göre diyor NX, NY ve NZ ortamları arasındaki ilişki nedir diyor. NX, NY, NZ ortamları arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diyorlar. Bakalım, soruya bakalım. Bir kere X ile Y arasında kıyas yapabilir miyim? Çok da güzel yaparım. Nedir? Gelmiş, tam yansıma yapmış. O zaman çoktan aza gelecek. Aradaki fark çok büyük olacak. Peki X'i NX büyüktür NY dersin. Bunda bir sıkıntı yok. Bunda bir sıkıntı yok. Ama Y, bak X'ten Z'ye geçerken ışın dik geldiği için NX ile, değil mi, NZ arasında Yorum yapamazsın. Yorum yapılamaz. Tamam mı? Yani hepsi olabilir. Nx eşittir nz olabilir. Nx büyüktür nz olabilir. Nz büyüktür nx olabilir. Hepsi olabilir. Diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Birkaç daha çözüp bırakacağım. Size teneffüs. Evet. Yani gerçekten sesim bayağı gitmiş ama olsun. Yani sık hastalanıyoruz artık ya. Bu pandemiden sonra herkes sık hastalanır oldu. Salgınlar maalesef ki maalesef bitmedi. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Evet. Dikkat etmek lazım. Vitamin, mineral. Evet. Şöyle bak. Güzel bir çizim olduğunu düşünüyorum. Şurası alfa, burası beta, şurası da teta. Alfa, beta, teta. Hava, cam ve yine hava. Tamam. Tek renkli ışının izlediği yol verilmiştir diyor. Şurası şöyle sapma miktarı da x kadar, tamam mı? Tek renkli ışının izlediği yol verilmiştir. Hava, cam, hava. Güzel. Hangileri doğrudur diyor. 1 diyor. Alfa küçülürse beta küçülür. Alfa neresi abi? Burası. Beta neresi abi? Burası. Abartalım. Her zaman diyorum ki abart. Bak dik gelse dik girecek. Değil mi? Aynen yoluna devam edecek. Dolayısıyla alfa küçülürse beta küçülür mü? Doğru. Hatta neydi? N1 çarpı sinüs alfa, N2 çarpı sinüs beta. Snell yasasından da bu durum böyledir. Güzel. İkinci öncül diyor ki alfa eşittir teta diyor. Alfa eşittir teta mıdır? Evet doğrudur. Nedenini söyleyeyim. Aradan şeyleri çıkartabilirsin. Mesela aradaki camı çıkartabilirsin. Tamam mı? Hava, cam, hava ya. Hava, cam, hava olduğu için alfa da teta'ya eşittir sevgili gençler. Güzel. Üçüncü öncülde diyor ki camın kalınlığı artarsa diyor. Camın kalınlığından kastımız şurası D. Tamam mı? Camın kalınlığı artarsa sapma miktarı x artar. D artarsa x artar. Doğru mudur? Doğrudur abi. Camın kalınlığı artarsa daha aşağıdan kırılma olacak. Tamam mı? Daha aşağıdan kırılma olacağı için buradaki x miktarı ne yapacaktır? Artacaktır diyeceğiz. Ve cevabımız ne olacak? 1, 2 ve 3 olacaktır sevgili gençler. Evet. Diyoruz ve bir sonraki soruya geçiyoruz. Yeni sorumuz şu şekilde. Yeni sorumuz şu şekilde.
Yeni sorumuz şu şekilde. K ortamı, L ortamı ve M ortamı. Geldik. Güzel. Şöyle bir şeyler olmuş. Şöyle bir şeyler olmuş. Evet. Evet. Böyle bir şey olmuş. Tek renkli ışının paralel yüzlü KLM ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir diyor. Hangileri doğrudur diyor. Evet, bakalım, düşünelim. 1 diyor. K'nın kırıcılık indisi L'ninkinden küçüktür diyor. 1 diyor. NK küçüktür. Şöyle. NK küçüktür NL. Söz olarak ben şey olarak yazdım yani, böyle daha kolay oldu. K'nın kırıcılık indisi L'ninkinden küçük müdür? Nereden nereye geliyor? Işın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geliyor. Değil mi? Tam yansıma olmuş. 3-1 dedim. Aradaki farkı bayağı açtım. Tamam mı? Tam yansıma olduğu için. Yine burada ışın şöyle devam ediyor yoluna. Bunu tabi soruda vermesi gerekiyor. Şöyle düzelteyim. Işın yoluna devam ediyor. Ne yapmış buradan? L'den M'ye geçerken bu sefer yüzeyi yalayıp geçmiş. Dolayısıyla M'ye ne diyorsun? 2 derim ben o zaman abi. Tamam mı? L'den K'ya geçerken bak buradan buraya geçerken 3-1 dedim. Tam yansıma olduğu için aradaki farkı açtım. Güzel. L'den M'ye geçerken 3-2 dedim. Neden? Yüzeyi yalamış. Demek ki aradaki fark daha az. Dolayısıyla bunu belirledikten sonra ne diyor? NK küçüktür NL'dir. Doğru mudur? Doğrudur abi. Güzel. İkinci öncül ne diyor? L'nin kırıcılık indisi M'ninkinden küçüktür. NL küçüktür NM. Değil mi? L'nin kırıcılık indisi M'nin kırıcılık indisinden küçük müdür? Değildir. Yanlış. Değil mi? Çünkü ne dedik? NL büyüktür NM büyüktür NK dedik. Tamam. Üçüncü öncülde diyor ki K'nın kırıcılık indisi eşittir M'nin kırıcılık indisi demiş. Zaten yanlış. Zaten şu şeyleri rakamlarla olayı çözdüğüm zaman işimiz çok daha kolay oluyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacak sevgili gençler? Yalnız 1 olacak. Tamam. Son sorumuzu çözelim. Son sorumuzu çözelim ve bir sonraki videoda görüşelim. Evet, son soru geliyor. Zaten olaylar iyice anlaşıldığı için, size katkı sağladığı için sizler ne yapıyorsunuz? Güzelce cevaplıyorsunuz diye düşünüyorum. Ekran başındaki değerli kardeşlerimiz. Şöyle sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Bu arada sadece ders videosu değil, fizikle alakalı, bilimle alakalı merak ettiğiniz konular varsa Efendime söyleyeyim, onlarla ilgili hangi konu istiyorsanız onlarla ilgili görüşlerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Dersiniz ki hocam araba videosu istiyoruz, çekeriz. Efendime söyleyeyim, bilimle alakalı başka şeyler istiyoruz. Allah izin verirse çekeriz. Yani böyle bir şeyimiz de olacaktır. Sizlere sürprizlerimiz olacak. Durumlar böyle. Amacımız farkındalık noktasında farklı bir kanal oluşturmak. Bu konuda MK Tasarım ailesine çok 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 teşekkür ediyoruz. Tek renkli I ışının kırıcılık indisleri NK, NL, NM olan, tamam bu şekildedir diyor. Hangileri doğrudur diyor abi. Şimdi bakarsan K'dan L'ye geldiği zaman, değil mi? Normale yaklaşmış. Normal şurası. O zaman az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelir. Değil mi? Azdan çoğa gelirken normale yaklaşıyor. Peki L ve M arasında nasıl bir ilişki yapacağım? Tam yansıma yaptığına göre çoktan aza gelecek, değil mi? Çoktan aza gelecek. Zaten harflendirmeleri, rakamlandırmaları yaptığım zaman olayımız bitiyor sevgili gençler. Dolayısıyla NK büyüktür NL diyor. Hayır. 9. NL büyüktür NM diyor. Çok doğru. NK büyüktür NM diyor. Çok çok doğru. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? 2 ve 3 olacaktır sevgili gençler diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorumlarda buluşalım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.